Yazık ya. Niye tartışmışlar ki öyle durduk yere?
Ya Leyla teyze sakin kadındır aslında. Yani ustam biraz sinirlidir tamam ama ya idare ederdi böyle bir durumu. Çok değer veriyor Leyla teyzeye.
Hay Leyla büyüttü de büyüttü, büyüttü de büyüttü. Gönderdim eve. Biraz aklını başına toplasın.
Ne olacak peki şimdi?
Vallahi biraz üzülsünler. Akılları da başlarına gelsin. Ya 3 günlük dünyada değer mi?
Yani. Hoş geldin.
Hoş buldum. Akşam ne yapıyorsun?
Bilmem, ne yapıyorum?
Benimle klinikte kalıyorsun. Gece nöbetim var, çıkamıyorum. Ama seni çok özledim.
Klinikte. Sabaha kadar.
Evet, ne var ki? Yani kalmadığın yer değil.
Diyorsun. Tamam, doğru söylüyorsun. Anlaştık.
İyi, güzel.
Ben sana bir tatlı getireyim mi?
Tamam. Elmalı pay o zaman. Üzerine çikolata sosu. Yanında da dondurma.
Şaka yapıyorsun değil mi?
O değil. Bir de çay.
Gelecektim. Ya ama bir türlü çıkamadım evden. Ne olur kızma.
Kapıdayım. Evet, dinliyorum.
Merve uyuyor. Vallahi açıklayabilirim.
Hı.
Şimdi şöyle oldu. Ben normalde gelecektim.
Hı.
Ama Selin bana dedi ki sana geleceğim, konuşmamız lazım dedi. Ben de o gidince gelirim diye düşündüm. Ama bu sefer de Merve'nin ayarları bozuldu.
Tamam, tamam. Hiç anlatma. Zaten bant kaydı gibi hep aynı açıklamalar.
Ne yapayım ama öyle oldu. Ve sen gece klinikte olmayacak mıydın?
Asistanım bekliyor. Ben de döneceğim. Ama sırf senin şu kabahatli, mahcup yüzünü görmek için geldim.
Aşk olsun ya.
İşte, gelsen olacaktı ama maalesef olamıyor işte.
O zaman şöyle yapalım. Yarın akşam sen bana gel. Olmaz mı?
Yarın akşam da gelmezsen çekeceğim ama elimden.
Gelirim. Gerçi birazcık gecikebilirim. Çünkü bu ara işler çok yoğun. Ama gelirim.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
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 Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.